Washington merkezli Radio Free Asya'da muhabir olarak çalışan Uygur gazeteci Nuriman Abdurreşit'in annesi, babası ve erkek kardeşinin Çinli makamlarca terör hazırlığı düşüncesi içerisinde olmak suçlamasıyla toplam 46 yıl hapis cezasına çarptırıldıkları ortaya çıktı. Ailesinin 2017'de önce toplama kamplarına götürüldüğünü, ardından da cezaevine konulduklarını aktaran Uygur gazeteci, Türkiye başta olmak üzere Birleşmiş Milletler ve uluslararası toplumdan aile üyelerinin serbest bırakılması için devreye girmesi talebinde bulundu. İki oğlunun iş adamı olmasını sağlayan, iki kızını da en iyi okullarda okutan bir ailenin Çin hükümetinin hedefi haline geldiğini dile getiren Nuriman ve Nursiman Abdurreşit kardeşler, Euronews'e verdikleri mülakatta Pekin'in Doğu Türkistan'daki terörle mücadele ya da aşırılıkla mücadele gibi savlarının tamamen yalan üzerine kurulu olduğunu savundular. Nursiman Abdurreşit, babam Abdurreşit Tohti 13 Aralık 2017'de terör faaliyetlerine hazırlanma düşüncesi suçlamasıyla 16 yıl 11 ay hapis cezasına çarptırılmış. Annem Tacigül Kadir aynı gün terör faaliyetlerine hazırlanma düşüncesi suçlamasıyla 13 yıl ve kardeşim Muhammed Ali'ye de yine 20 Ağustos 2017'de terör faaliyetlerine hazırlanma düşüncesi suçlamasıyla 15 yıl 11 ay hapis cezası verilmiş dedi. Çin hükümeti tarafından ebeveynleri toplama kamplarında veya hapishanelerde tutulan Uygur çocuklarının durumu endişe verici. Ebeveynlerini kaybeden binlerce çocuk kamplarda Çinli anaokulları tarafından tutuluyor olsa da birçok çocuk hala dışarıda mahsur kaldı. Çin medyasında dolaşan Uygur çocuklarının resimleri ve videoları durumlarının ne kadar trajik olduğunu gösteriyor. New York Times'ta dahil olmak üzere uluslararası medya kuruluşları geçtiğimiz yıl Çin toplama kamplarında 500 binden fazla Uygur çocuğunun tutulduğunu bildirmişti. El Cezire haber sitesinin 18 Haziran'da verdiği haberine göre Cezayirli futbol yıldızı Feghouli, Türk asıllı Alman futbolcu Mesut Özil liderliğindeki Dünya Spor Yıldızı takımına katılıp Uygur Müslümanlarına destek verdiğini duyurdu. Galatasaray Kulübü'nde profesyonel oyuncu olan Feghouli, Perşembe günü Twitter hesabında siyahilerin hayatları önemli etiketiyle Doğu Türkistan Müslümanlarının yanında olduğunu belirten paylaşımda bulundu.
Çin'in en üst düzey yasama organı Ulusal Halk Kongresi, Hong Kong'da uygulanacak Ulusal Güvenlik Yasası kapsamında bölgede doğrudan Çin hükümetine bağlı Ulusal Güvenlik Komisyonu kurulacağını açıkladı. Yasa çerçevesinde Hong Kong yerel hükümeti Çin merkezi hükümetine karşı sorumlu olacak ve merkez hükümet tarafından yönetilecek Ulusal Güvenliği Koruma Komisyonu kuracak. Yeni kurulacak komisyona Hong Kong Baş Yöneticisi başkanlık edecek. Komisyonda Çin merkezi hükümetinin atayacağı bir ulusal güvenlik danışmanı yer alacak. Ayrıca özel durumlar dışında bu kanunu ilgilendiren diğer suç vakalarına Hong Kong mahkemeleri bakacak. Yasa Çin merkezi hükümetini yıkmaya teşebbüs, isyana teşvik, vatana ihanet, terörle ulusal güvenliği tehlikeye atan fiil ve etkinliklerin yasaklanmasını içeriyor. Avrupa Parlamentosu Ulusal Güvenlik Kanunu'nun Hong Kong versiyonunu ciddi şekilde kınadı. Cuma günü Brüksel tarafından alınan bir kararda tasarı Hong Kong'un özgürlüğünü, özerkliğini ve sivil özgürlüklerini sınırlamak amacıyla Pekin'in aldığı en son ve en açık girişim olarak nitelendirildi. Çin'de savcılar 2018 yılı sonlarından beri tutuklu bulunan iki Kanadalı hakkında casusluk suçlamasıyla iddianame hazırladı. Kanada Başbakanı Justin Trudeau hayal kırıklığına uğradığını ve iki kişinin serbest bırakılması için Çin'e baskı uygulamaya devam edeceğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin hakkında yakalama kararı çıkarttığı Çinli teknoloji devi Huawei'nin finans direktörü Kanada polisi tarafından tutuklanmasının ardından eski diplomat Kovrig ve iş adamı Michael Spavor devlet güvenliği suçlamalarıyla tutuklanmıştı. Çin her ne kadar bu iki olay arasında bağlantı olmadığını açıklasa da uzmanlar ikilinin Kanada'ya baskı uygulamak için kullanıldığını düşünüyor.